Ben fazla silahınız var mı? Taramalı.
Sadece pompalım var.
Ama o şey var burada. Alırsan ben mermi atarım.
Malzemeler bende.
Ne? yüz on. Nerede? Dur. Aa orada bot var. Ha. Dur, geliyorum yukarı.
Abi bana sıfır kırk beş lazım ya.
Gel lan bende var. Ama azmış lan ama. Attım gençse gene de onu da. Abi beraber oynayalım. Beraber bak. Beraber çıkıyorsanız beraber çıkalım. Şimdi de
Geçti. Abi şurada.
Watch out!
Şurada.
gel gel gel. Gel.
sıfır kırk beş var mı King? Aman dokuz milim.
Var var bende.
Abi etraf dokuz milim.
Tamam tamam.
Gel gel. E, Kerim oyna. Kerim oyna. Enes. Enes Kerim oyna Enes.
Gel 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 gel.
E, kim o bizim üç numara?
Ben geldim.
Şey Yasin. Yasin gel bize oyna Yasin.
Abi adamlar. Adamlar hep önümde bak. Şurada adamlar.
Watch out!
Gel gel bu tarafa gel.
Aa gördüm. Sarı evin oraya geçti abi sizinki.
Watch out!
Sarı evin o tarafta.
Biri tamam, biri mavi evde. Biri iki katlıda.
Lan bay lan.
Abi birlikte hareket edelim.
Birlikte önümdeki önümdeki çok iyiydi.
Açılmayalım. Yeter.
Gel Kerim. Kerim gel hele.
Enemies ahead!
Şu, şunu baydım.
Bas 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 bas.
Kerim şu.
Hakan'a bas. Hakan abi bas.
Benim mermi yok ya. Mermi yok.
Ne lazım ne lazım? Ne lazım?
Baydım baydım Kerim. Kerim baydım.
Dok dokuz milim.
Düşman görüldü.
Attım üstüne de baydım.
Yok kanki o.
Baydımın üstüne de düş.
Ha var. Tamam. Enes gel atayım Enes dokuz mili.
Gel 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 gel. Ben o evden bir tane baydıydım ya.
beş elli altı atarım. yedi altmış iki atarım.
Aşağı git. Lan mermiyi değiştirdim.
Enes baydımın üstüne attım bak Enes şuradaydı Kerim.
Mermi.
Düşman görüldü.
Getirttirme.
Tamam tamam.
Tamam.
Bitirdim. Bitirdim.
Basalım mı?
Bitirdim.
Basalım. Basalım ben geldim.
Basma basma. Dur dur basma bana basma. Adamlar nerede bilmiyor. O bir kişiydi vurduk onu.
Tamam. Bekliyorum. Biden yok. Biden yok.
Bitirdi bitirdi.
Aşağıda mı?
Bitirdi bitirdi Biden'ı.
Yok.
Bitirdi bitirdi.
Ha bitirdim.
Abi seni bitirdim abi.
Tamam.
Oo, M dördün yanına düştüm. M dördü çek abi, Uzi'yi bırak. Adam, adamı gördüm.
Abi şu evleri oynayak mı?
Adamı gördüm sarıda.
Düşman görüldü.
Enes. Açım var vuruyorum. Ay geçti. Bıraktım kalan vurmadım.
Vur.
Açım vardı. A şey duruyordu. A K F duruyor.
Aa gördüm.
Vallahi aynen.
Beni gördü.
Biz zıplayamadık.
Bana bak.
Bayılttım.
Helal.
Bayılttım. Sağdakini bayılttım.
Watch out!
Basalım lan.
Bıraktım.
Canım var ya pert.
Düşman görüldü.
Evet kolsuzluğum.
Kıpkırmızı ittim orospu çocuğunu.
Şurada.
Enemies ahead!
Şurada. Gördüm.
Aynen kıpkırmızı ittim.
Basıyorum ben sağdan biraz.
Sen soldana bak geç kaçtı.
Bas bas bas.
Sola kaçtı.
Bas gel.
Balkonda bak. Dikkat et.
Enes Enes Ke, e, Yasin gitme Yasin.
Yasin dikkat et.
Molotof atacağım ben şimdi, bekleyin.
Ben de bomba atayım oraya.
Abi oradan indi o orospu çocuğu. O orospu çocuğu yüzde doksan oradan indi. Orada durmaz o.
Ay, indi abi, arkaya açıldı. Ses geldi. Arkadaşını kurtarmaya gitti. Gelin gelin abi. Kaçtı yak.
Molotof attım yukarılara, dikkat edin.
Karşı evde. Karşı evde.
Şu eve girdi. Maviye girdi.
Düşman görüldü.
Ben oraya bomba bomba yok mu? Bomba almışsın.
Aynen abi.
Oo tamam, benim işim o.
Bomba atıyorum.
Tamam, bomba atıyorum, ben de
Ben de atıyorum.
Bomba atıyorum oraya.
atıyorum.
Attım. Küp.
Hop. Güm. İçeri gir. Aa aşağıda biri.
Basalım mı? Basalım mı?
Sen ne arıyorsun lan orada moruk?
Basalım basalım. Red zone da geldi. Bas bas.
Vurdum vurdum arkada. Moruk arkaya atlamış sizi vuruyor.
Gel bas gel. Gelin beyler.
Bitti lan, bitti bitti.
Ha.
Benim vurduğumdan bitmez. Enes'e yazılmadı mı?
Ha tamam. Tamam.
Direkt öldü mü?
Enes seninki yazılmadı mı işte bayıttı.
Ben baymadım.
Kim baydı?
Ben bayılttım onu.
Tamam öldü mü, geldi mi leşin?
Evet.
Yasin baymış.
Geldi geldi geldi.
Ha onu diyeceğin işte bize, onu diyeceğin.
Diğeri nerede öldü?
Ha oradaydı. Öbür Yasin'in baydığını bilmiyorum ben.
Diğeri
Ben o, o Ruta bakan benim yerde o.
Ha, o balkondaymış.
Burada burada gel.
Boçuk böyle temizlenir dayı. Ekip yargı dağı diyor.
Bana beş elli altı atacaksanız şey alayım. Ya da alma.
Vallahi hiç yok.
Dur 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 vek.
Az var bende.
Tamam, vektör alayım.
Buluruz ama al ya. Al.
Benim iki silahım da aynı da buluruk ya.
Buluruz elinde.
Al ya, ben veririm sana. Benim iki silahım aynı da yüz tane çalışır sana.
Yo yo ben yo vektör aldım. Onu kullanayım şimdi.
Lan al lan, al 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 lan silahını.
Alayım mı?
Al al, ben veririm sana.
Aldım.
Ben bulurum daha. Bak beraber ayrılma. Kerim ayrılma. Abi bir numarayı takip et bak, çok çok ayrılmayın bak.
Araba alıp geliyorum.
dört x dört x istiyorsunuz mu?
Araba aldım.
Hmm.
Yok.
Bu araba var ya burada.
Hakan abi, Hakan abinin dürbünü varsa yoksa
Vallahi görmedim.
Benim var, benim var.
Benzini tam bunun. Gelin.
abi birim, birimiz benzin alsın.
Full basalım.
Birimiz benzin alsın. Benzin bulak.
Benzini full bunun. Gel ya gel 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 gel.
Full full yeter o.
Benzin full abi nereye kadar
Emol benim şeyim çok yok la. Onun için ona bakıyorum Enes la.
beş elli altı. Çünkü gelince beş elli altı.
Ben atıyorum ben. Ben atacağım gel. yedi altmış ikiye attım şuraya kim kullanıyorsa.
Tamam.
Al sana yüz tane de şey bıraktım.
Onu da aldım. Atabilirim. Tamam.
Benim iki silahım da aynı da iki yüz tane de bende var. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Uçağa gidiyorum ya.
Ay abi gidek de benim yelek hiç yok ya.
Uçağa gidiyorum.
Kafalık bir, yelek bir. Buraya hangi şeylere düşme lan.
Aynen benim de öyle.
Ya şeylere düşme demeye kalmadı.
Anan. Tamam tamam tamam. At. Hemen hemen atla. Hemen atla. Allah Allah.
Ma mal ben hemen geri bindim ama.
Susturucu gibisin.
Ben hemen geri bindim ama. Çıkamayacağını tespit etmiştim ama çıktım.
Ben ustayım. Her şeyi aşarım.
Ehe ben de en son öyle diyorum.
Red zone vermiş.
Abi aslında Runic güç girse o iyi oluyor ya. Fight.
Oğlum çok uzak ya.
Ha atmış ki.
Ya Urnik'te de Urnik'te de Urnik'in de boku çıkarıyorlar ama önüne, önüne duvar koyuyorsun amına.
Lan.
İrkeklik ölüyor amına. Silah çıktı, mertlik bozuldu amına.
Tokileri atmış ya.
Buz çıktı.
Kasıyor.
Aha.
Kasıyor adam.
Abi.
Niye öyle kastı? Bot oğlum.
O bot da o bot da drop'a
Bot bot.
Bot mu?
geldi.
Niye kastı öyle?
Drop'a geliyorlar, iniyorlar o zaman. Arkamızdan da biri iniyor.
Dro drop'a geldiler bas. Arabaya koş gel gel gel.
Drop neredeydi?
Solda solda.
Solda.
Aynen bu tarafta.
Aşağı indi. Tokilere indi.
Abi tepede dursana. Direkt drop'a gitme. Tepede dursana. Kesecekler çünkü.
Uf kasıyor zaten, tamam tamam.
Ay abi benimki acayip kastı.
Nereye düştü drop? Drop'u gördüm.
Çok kastı.
Ben göremedim.
Kasıyor.
Aşağıda abi drop. Bu tarafta bir yerde.
Eval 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 eval.
Ha, ev alıyorum.
Gidiyor, e, önünde gidiyor, önünde gidiyor.
Aynen o. Aynen.
Aha durdu.
Abi eve al abi. Evler oyna.
Gidiyor deyince.
Kahrol düşman! Al sana bombe.
Çalıştı.
Paket.
Oğlum nasıl çaldınız lan?
Mal bomba attım ben önceden. Abi ne daha var?
Daha bitmemiş, daha bitmemiş. Daha var.
İkinci paket.
Onu da çal, onu da çal, onu da çal.
Ben oynadım. Oynadım ben.
Ah!
Ben oynadım vallahi. Vallahi ilk baş bomba attım.
Hasar bende bu el.
Vallahi bilmiyorum ama ben bomba attım ilk baş. O bombaya düştü çoğu. Ver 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 rutu ver, beş elli altı ver, beş elli altı ver, beş elli altı.
Pink beş elli altı atıyorum.
<laughs> Enes sen Kerim can basar mısın?
Şey, M K aldım.
Kerim can basar mısın kardeşim? Rica ediyorum.
Basıyorum.
Otomatik susturucu istiyorsunuz mu?
Ben ben alırım abi. A K'ye takarım. Severim A K.
Otomatik sen beni bana ver de miniye takayım, miniye.
Tamam, buraya buraya atıyorum. Gel, attım benim olduğum yere.
Miniye takayım lan, bana ver de.
Tamam miniye de.
Al,
Miniye de. Tamam tamam miniye de.
attım buraya.
sekiz x attım. sekiz x attım ben de.
Bot, şu botu vurun.
Lan.
Bot oğlum herhalde o.
Abi araba. Araba araba araba.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Kaçtı. Durdu. Gidiyor.
Bir tane sardım, gelirler mi?
Abi.
Şuraya
Helal.
Enemies ahead.
durdu.
Enemies ahead.
sekizi kim attı ki sekizi? sekiz o sekizi alsın bana.
Ben attıydım.
Oo. Oo bayağı güzel oluyor. Abi size bir kötü sürprizim var. Arada kaldım.
Onlara bastılar. Onlara bastılar.
Arada kalmak kardeş, arada kalmak. Sen oyunun oyna, bir arada kalmak. Şu internet düşmesin.
Ben baydım onlardan bir tane.
İnternet düşmesin. Aynen. Kerim baydı. Enes mi Kerim? Karıştırıyorum.
Enes de, Enes de.
Bana hep Kerim diyor ya. Allah hep bana Kerim diyor ya.
Ya yürü git ya, yürü git.
Bana da Enes diyor. Aha.
Ya yürü git ya, yürü git ya.
O oy.
Vallahi lan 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 lan.
Ya bunlara direkt bassak mı ki?
Ananı sikeyim tek.
Düşme ama.
Enes.
Tek hatta abi.
Enes kaldı.
Bir mermi yemin ediyorum headshot.
Dikkat et. King basıyorsun King.
Hakan abi bak açılma.
Tamam.
Allah Allah açılıyor.
Tamam bu, bu şu bende. O kim lan onu sıkan? O kim lan? Kralsınız lan. Ekip full abi.
Arka gelirse çok sıkıntılı duruma düşeriz. Oğlum ben nasıl gördün beni pezevenk?
Abi ne yapıyoruz biliyor musun? Sisleyip şu drop'un oradan ay, evlere gidiyor. Arabayı da alıyor.
Ben,
Hakan abi atıyor.
ben Hakan abiydi.
M K hala headshot yedi.
Arka geldi ben dedim ben dedim arka geldi.
La arka var.
Ya abi dedim ama arada kalacağız diye ya.
Ya.
Abi ilk başta buraya gelmek çok hataydı ya dedim abi.
Ben tur atıyorum.
Bitir bitir onu bir ara bitir Hakan abi.
Lan canım yok. Sıkıyor görmüyor musun girsin diye.
Ya.
Oradan da bir tane baydım.
Yat o zaman yat yat yat.
Buradan da bir tane baydım.
Arka seni görmesin. Arka seni görmesin yat.
Arkana dikkat et.
Oradan baydım. Gördü bir tane beni kalan. Baydım oradan.
Eve koş. Koşabilirsen bir yere pus.
Kötü yerde kaldık abi. Kerim abi de dedi ben de dedim ha.
King of the bandaj dedi bastı direkt.
Bir de yere yatıyor lan.
Oha, seni bekliyormuş. Oha.